PlayStation Store'daki indirimlere bakıyoruz. Fırsatlar bölümünde ön bölüm devam oyunları başlığı altında yüz yetmiş beşe varan indirimler var. Temel seçimler var. Yine seçmece oyunlardan yüz altmışa varan indirimler var. Önce ön bölüm devam oyunlarından yüz yetmiş beş bölümüne bakalım. Ardından da yüz altmışa bakalım. Geçtiğimiz birkaç hafta öncesinde Epic tarafında ücretsiz olarak verilen Star Wars Battlefront iki da yüz altmış indirimle kırk beş lira. Eğer tabi online bölümünü oynayacaksınız arkadaşlar. Sadece single içinse zaten çok da yeni bir oyun değil. Başka alternatifler değerlendirilebilir. Battlefield beş, onu önermiyorum. Arkadaşlar ben açıklamasını yapayım neden neden değil. beş yüz otuz dokuz lira edecek bir fiyatı yok arkadaşlar. Yani siz şurada A beşte yüzde seksen indirim var. Niye biz almıyoruz? Yani almamızı önermiyorsun derseniz o şekilde size söyleyeyim arkadaşlar. yüzde seksen indirim olsa dahi yüz yedi lira edecek bir oyun değil. beş yüz otuz lira, beş yüz kırk lira bir oyun değil çünkü o. Abi saçmalamışlar. üç yüz on dokuz liradan yüz elli dokuza düşmüş. Mafia ikinin ilk bakış videosunu çekmiştim. Onunla ilgili yorumlarımı oradan izleyebilirsiniz. Mafia bir remake çok güzel ama iki rezil. Assassin's Creed Origin seksen yedi lira fiyatıyla yüzde yetmiş sekiz indirimde. Life is a Strange iki tüm sezonları yüzde altmış indirimde seksen lira arkadaşlar. Dolu dolu bir oyun. Battlefield birin Revolution devrim paketi. Battlefield birde Rush Mode vardı. Rush Mode iptal edilmişti biliyorsunuz Victory'de. O yüzden size önermedim. Dolu dolu hem online hem de güzel single player istiyorsanız doksan dokuz lira fiyatıyla tüm ana paket ve Premium Pass paketleri de bu paketin içinde. Unravel ilk iki oyun, yani birinci oyun ve ana oyun, birinci oyun ve daha sonra ardından gelen yeni ikinci oyunu. Bu da çok değerli bir paket. yüzde seksen indirim var ve otuz iki lira şu anda arkadaşlar. Gerçekten hiçbir şey değil. Yani otuz iki liraya şu iki tane güzelim oyun fiyatını hak ediyor. Abi ne olmuş fiyatlar böyle ya? Vallahi fiyatlar ne olmuş böyle ya. Surge ikinin arkadaşlar yüzde yetmiş beş indirimle elli dört liraya güzel bir oyun. Yalnız kolay bir oyun değildir. Bazı oyunları bazılarınız sevebilir, bazılarınız sevmeyebilir. Yüzde indirimlerine bakıyorum ya da yüzde indirimi olmadan ana fiyatın o oyuna değip değmeyeceğine bakarak hem fiyat hem performans hem de eğlence anlamında size neler sunabileceğine göre öneriyorum. Evet, şimdi temel seçimler yüzde altmış indirimlerine bakacağız arkadaşlar. Bir de ben öyle bir bölüm yapayım ki arkadaşlar. Yani oyun önermeleri var ya, oyun önermemeleri. İşte onu en başında çekecek oyunlardan bir tanesi Watch Dogs Legion arkadaşlar. beş yüz doksan dokuz liraymış ya fiyatı. At onun dokuzunu at, elli dokuz liraya bile vermem. üç yüz elli dokuz liraya, onun da dokuzunu atın, otuz beş lira bile verilmez arkadaşlar. Aşırı berbat. Crew ikinin arcade tarzı yarış oyunları ve eğlenceli hızlı oyunları seven varsa uçak, sürat tekneleri hem de araba yarışlarının olduğu yüzde seksen indirimle elli dokuz liraya alınabilecek bir oyun. Bloodborne elli dört lira fiyatı. Yalnız sizi uyarıyorum arkadaşlar. Oyun akıcı altmış kareyi bırakın otuz kare bile sabit çalışmıyor. Öyle bir sıkıntı var oyunda. Bu aynı şekilde arkadaşlar PlayStation Pro ve PlayStation beşte de bu sorunlar devam etmekte. Ben PlayStation beş aldım. İndireyim bari hani altmış kare oynayayım derseniz hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz. Bilginiz olsun. Oyunun optimizasyonunda sorun var arkadaşlar. Detroit oynamamış kardeşlerim yüzde elli indirimle alabilirsiniz. yüz dokuz lira arkadaşlar şu anda. Mantıklı bir seçim olur. Rise of the Tomb Raider yüzde seksen indirim var ve kırk üç lira. Death Stranding hiç oynamamış kardeşim varsa kendini tekrar çok düşüren bir oyun. Hani hevesle yeni PlayStation almıştır. Daha önce PlayStation almamıştır. Death Stranding denenebilir. Ama biraz oyun kendini tekrar düşürüyor.
Uncharted Edition. Arkadaşlar bu da Dying Light'ın çok güzel bir paketi. Geliştirilmiş versiyonunu, yeni nesile yakışır bir versiyonu ve yüzde yetmiş indirim var. Çok da güzel fiyatı var yetmiş yedi. Bu yetmiş yedinin içinde arkadaşlar çok dolu bir paket. Çok keyifli oynayabileceğiniz paket. Bu Far Cry dörtten sonra çıkan diğer Far Cry'lardan da daha güzel. Yani bence Far Cry serisinin en güzellerinden bir tanesi. Ondan sonrası zaten bunun biraz kopyası oldu. Kendine has konusuyla, geniş, detaylı haritasıyla elli dokuz lira. Metro Exodus'un Gold Edition'ı. yüzde yetmiş indirimde şu anda ve seksen üç yetmiş fiyatıyla çok güzel bir fiyat. Hatırlatmak istiyorum sadece. Ratchet and Clank oyunu Evde Kal kampanyası dahilinde arkadaşlar. Ayın yirmisine kadar kütüphanenize ücretsiz olarak indirebilirsiniz. Hani olur ya elinizde makine yoktur, PlayStation'ınız yoktur. Bilgisayar üzerine hesap açıp olmadı cep telefonunuza mobil versiyonu yükleyerek PlayStation Mobile ücretsiz olarak hesabınıza ekleyebilirsiniz kütüphanenize. Daha sonra makineniz olduğunda indirebilirsiniz. Onu da bilginiz olsun arkadaşlar. PlayStation Store indirimlerine baktığımızda ben PlayStation beş üzerinden baktık demin. Yalnız yanında PlayStation dört oyunudur ibaresi olmasına rağmen Final Fantasy on beş yüksek bir fiyatı vardı. Fakat herhangi standart PlayStation dört ya da P C üzerinden baktığınızda ben şu anda P C sayfasını açtım arkadaşlar PlayStation Store'u. yüzde elli indirimde yetmiş dokuz elli, seksen lira gibi fiyatı var. Final Fantasy Royal Edition'ın PlayStation dört üzerinde. Aynı oyun eğer PlayStation beş üzerinden alırsanız iki katına geliyor. <laughs> Çok ilginç he valla. Yani fark etmedin kaçtı. PlayStation beşte alırsanız yüz elli lira, PlayStation dörtte alırsanız her ikisi de PlayStation dört versiyonu arkadaşlar bakın. Her iki oyunda PlayStation dört versiyonu. Birisinde seksen lira, birisinde yüz elli lira. Diğer oyunlara baktım. Diğer oyunlarda fiyat farkı var mı diye arkadaşlar yok. Bu Final Fantasy'de bir sıkıntı var. Evet konsol kardeşlerim, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki oyun önerileri ve oyun indirimlerinde görüşmek üzere.